Selam canlarım, hoş geldiniz. Az önce bana şöyle bir his geldi. Yani hayatında genel olarak bir durgunluk yaşayan arkadaşlarımız varsa, bu aşk olabilir, iş olabilir, eğitim olabilir, genel olarak hayatınızda bir durgunluk yaşıyorsanız ya da e, hiç mi iyi bir şey beni bulmayacak ya da her şey sürekli kötü gidiyor diyen ya da e, arka planda, yani ilahi sistemin arka planında bana ne hazırlanıyor? Yani ben neye hazırlanıyorum bu durgun süreçte acaba? Beni ne bekliyor diyorsanız e, sizin için hazırladığım bir video. Şu anda gerçekten başlık hakkında hiçbir fikrim yok ama konu az önce size anlattığım gibi bir konu üzerinden gideceğim. Yani ilahi sistemde arka planda bizim için ne ne dönüyor ya da ne hazırlığındayız biz şu anda, e, belki de neye hazırlanıyoruz gibi bir durumdan bahsetmek istiyorum. Bakalım yani inşallah bir şey de bulacağız. <laughs> Bir başlık da bulacağız diye düşünüyorum. O yüzden başlayalım şimdi. Genel olarak yani bilmemiz, duymamız, görmemiz gereken neyse kendinizi niyetleyin. Beni ne bekliyor? Sistem benim için neyi hazırlıyor arka planda? Neler oluyor? Ben bunu bilmek istiyorum deyin. Kendinizi niyetleyin. Ben de en doğru cevapları almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Bakalım şu andaki durumumuzdan bir bakalım önce başlayalım. Bizim şu andaki durumumuz acaba nedir tam olarak? Enerjimiz, gündemimiz, şu andaki durumumuz nedir? Komşu olasılıklar. Bir kafa karışıklığımız var canlarım ya. Yani biz nereye gidiyoruz, nasıl bir noktaya gidiyoruz, ee, ne yapacağız? Evet, son bir tane daha alacağım. Aynen öyle. Ya bazıları için aşk konusunda, bazıları için e, maddi konularda ya da iş konularında ya da her ikisi de aynı anda olabilir canlarım. Bir e, kafa karışıklığı yaratan durumlar var mevcut. Ya da bu illa para ya da maddiyat olmak zorunda değil. Belki de bizim işte o mantığımızla kalbimiz arasında kaldığımız nokta da olabilir. Yani böyle biraz sıkışmış da hissediyor olabiliriz. Yani bu komşu olasılıklar kartı bazen olumlu da olabiliyor ama ben şu anda şu andaki durumumuzda biraz şey olarak hissediyorum. Belirsizlik olarak hissettiriyor bana. Çünkü e, bir noktada böyle kalmışız. Yani sanki ortada dikiliyormuş gibi bir his. Yani dikiliyoruz ama ne bu yöne gidebiliyoruz, ne bu yöne, ne buraya, ne buraya, hiçbir yere gidemiyormuşuz gibi. Ya da her şeyi aynı anda düşünüyormuş, aynı anda planlıyormuş ama e, ya hiçbirine böyle yetişemiyormuşuz gibi ya da e, bir şeyler sadece düşüncede kalıyormuş gibi bir noktadayız galiba. Yani öyle bir şey hissettirdi bana. Öyle geldi yani. Sanki biraz eylemsel olmamız gerekiyormuş gibi canlarım. Burada çok böyle pasif kalmışız gibi ama belki de sistem istiyor bunu. Böyle de e, söyleyebiliriz. Belki de karşımıza çıkan ya da çıkacak fırsatlar var. Hem maddi anlamda hem de E, ilişki anlamında belki de karşımıza çıkabilecek fırsatlar var ama sanki bu bizi biraz korkutuyormuş gibi. Yani karşımıza çıkan fırsatlarda e, duygusal davranmaktan korkuyor olabiliriz. Hem maddi anlamda dediğim gibi hem de ilişki, işte flört ya da e, hayatımıza tekrar aynı kişiyi almak, almamakla ilgili olabilir bu bazılarınızda ya da e, gideyim mi, kalayım mı, bekleyeyim mi, direneyim mi? E, yani böyle bir karışıklık var burada. O yüzden belki de biraz daha mantıklı düşünmeye çalışıyor olduğumuz bir noktada olabiliriz. Yani belki de bu zamana kadar kalbimizle, duygularımızla verdiğimiz kararlarda yanılmış olabiliriz ya da tekrar yanılmaktan korkuyor olabiliriz. Böyle garip bir çıkmaz. Aslında burası da biraz şey diyor. Aklınızdaki kişilerle bir anlaşma yolu bulmak istiyor olma olasılığımız var. Yani e, gideyim işte konuşayım, anlatayım gibi bir durum söz konusu olabilir sizin için ya da işte gelsin konuşalım, anlaşalım madem beni düşünüyor. E, yani onunla bir şeyler paylaşmak istiyorsam e, bunu bir netleştirmemiz gerekiyor. Bir anlaşma noktasına varmamız gerekiyor. Bir orta yolu bulmamız gerekiyor dediğiniz bir zamanda olabilir. Ama sanki pek de uygun değil gibi. Çünkü durgun. Durgun bir zamandayız yani. Böyle bir dönem. Peki tamam, biz bu noktadayız, böyleyiz. Bir, bir kafa karışıklığı var, işte bir, bir noktadan bir noktaya gidememek var. Sadece bir şeylerin düşüncede kalmasıyla ilgili bir durum var. Peki ve sistem ne diyor? Yani ilahi sistemde ne oluyor şu anda? Arka plandaki enerjiler, arka plandaki güncel durum nedir? Bizim durumumuz bu. Şimdi günceldeki durumla bir karşılaştıralım bakalım. Nedir yani arka planda neler oluyor? Bilmemiz gerektiği kadar görürüz bakalım. Romantizm kapısı otuz üç numarayla ikiz alev ya da ruh eşi bağlantılarının gelmesiyle ilgili ya da bu bağlantıların tekrar kurulmasıyla ilgili bir durum olabilir. Kıskançlıklar, ooo, yirmi iki de geldi. Peki bu kıskançlık enerjisi için ben bir kart almak istiyorum. Buradan mı almak istiyorum? Hayır. Pembe desteği istiyorum. Onunla daha bir haşır neşirim, daha bir yakınım sanki. <laughs> Bakalım. Ya sistemde de çok şey verdi. Yani çok farklı verdi. Arka planda bir şeyler oturuyor. Durun bakalım. Bu kıskançlık enerjisi neyle ilgili? Biz mi kıskanıyoruz? Biz mi kıskanılıyoruz? Ee, neyi kıskanmak bu? Aşk mı? Para mı? Diğer insanlar mı? Ne yani? Bu neyle ilgili? Oo, adalet. Tamam. Evet, şimdi önce buradan başlayalım. Dediğim gibi sistem aslında bir e, romantik bir ilişki çekmeye çalışıyor bize arka plandan. Ama belki de bu bizim karşımıza da çıkmış olabilir. Yani bunu kabul etmek ya da etmemek bize kalmış bir durum. Bu yeni bir şey de olabilir bazıları için. Dediğim gibi eski bir durum, eski bir kişi de olabilir.
Ya da burada bazen de ikiz alev ruh eşi bağlantısı olma gibi bir durum da söz konusu olabilir. Çok net değil ama olma olasılığının ben yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani bu nedir? Eğer böyle bir bağlantınız varsa, önceden işte bildiğiniz, tanıdığınız, görüştüğünüz bir kişi varsa o kişiyle yeniden bağlantının kurulmasıyla ilgili sistem şu anda belki bir şeyleri askıya almış olabilir. Bir şeyler bekleme durumunda olabilir. Belki de sizin bu çıkmaz durumdan, çıkmaz da hissettiğiniz durumdan çıkmanız gerekiyor önce yavaş yavaş. Belki de buraya doğru evriliyor mesele. Ve değer kapısı çıkmış. Yani biraz daha maddi konulara ya da işte e, maddi durumumuza ya da bilmiyorum yani biraz daha dünyayla e, iç içe olmamız gerekiyor. Belki de buna doğru gideceğiz. Ya da burada aslında e, yin yang enerjisiyle birlikte e, nasıl söyleyebilirim? Burada eril ve dişil dengemizin sağlanmasından söz ediyor. Belki de biz bu süreçte hem e, işte eril tarafımızı hem de dişil tarafımızı dengeye getirmeyi öğreneceğiz belki de. Yani o yüzden bir durağan bir zaman var. Bu da çok mantıklı geldi şu andaki durumumuza baktığımız zaman. Çünkü e, biz zaten buraya doğru geliyoruz. Yani birçoğumuz bu videoları izleyen arkadaşlar erkek de olsanız fark etmez, dişil enerjide olabilirsiniz. Yani daha işte e, duygularınızla hareket ediyorsunuzdur ya da e, karşı taraftan beklentileriniz yüksektir. Yani artık anladınız siz. Yani eril ve dişil zaten bildiğiniz üzere cinsiyet belirtmez, enerjinin türüdür. E, yaşadığımız, içimizde yaşattığımız enerjinin türüdür ve o iki enerjiyi de biz içimizde zaten barındırırız. Sadece birinin biraz daha yüksek olmasıyla birlikte o enerjiye geçeriz. Yani o, o daha yoğunlukla yaşanır içimizde. Ve şimdi biz zaten böyle bir noktadayız. Yani dedim ya az önce, birçoğumuz daha bir dişil durumdayız ama şu andaki durumumuz zaten eril enerjiyi de dengeleme durumu e, hali içerisindeyiz. Yani o mantığı kullanma, biraz daha işte e, duygusal e, olmak gerektiği zaman duygusal olmak, işte e, mantığımızı kullanmamız gerektiği yerde de mantıkla hareket etmek, bunu kullanmak, e, işte cesaretli olmamız gerektiği noktada o cesareti kullanmakla ilgili bir, bir sınavdayız belki de. Belki de şu an biraz eylemsiziz. Evet, dişil enerjideyiz belki ama ileride belki de e, eylemde olmamız gereken bir konu da olabilir. Ve arka planda sistem ilahi adaletten bahsetti. E, ilahi sistemde arka planda ne oluyor? Bir adalet durumu var. Bir haksızlık durumu var. Yani bu kıskançlık için almıştım ben bu kartları. Ve burada şöyle bir durum var. Yani e, genel olarak bu e, kıskançlık enerjisi sizi kıskanan e, ya da işte sizin hayatınızda olumlu gelişmelerin olmasını engelleyen bir kişi olabilir, bir enerji olabilir, bir durum ve olay da olabilir. Onunla ilgili artık bir ilahi adalet sürecine giriliyor. Arka planda bu var aslında. Keşke biz de görüp duysak ama e, <laughs> bazı konularda gerçekten şart oluyor. Ama e, bu bize iyi gelmeyen bir enerjinin ya da bir kişinin artık ilahi adalet sürecinde olduğunu söylüyor. Ve e, en çok sevdiği, en çok işte ben buna sahibim, ben bundan e, Ya da ne bileyim ya, ben bir, bir emin olduğu bir yerden olacağını hissediyorum. Çünkü bu şey, e, bu enerji şey enerjisidir canlarım. Yani bu benim, ben buna sahibim. Hani şey vardı ya, <laughs> bunu tutuyorum şu an çünkü işte elimde mi neyse artık, onun gibi bir durumu var burada bu kişinin, her kimse. Bu bir geçmişte ilişki yaşadığımız bir kişi de olabilir ve e, böyle hiç gitmez benden dediği ya da ben bu, bu buna her zaman sahip olacağım. Bu maddi bir şey de olabilir, manevi bir şey de olabilir. Yani asla ellerinden kayıp gitmeyeceğini düşündüğü bir şeyle sınanabilir diğer taraf. İlahi adalete uğrayacak olan taraf ve e, belki de çok fazla çaba harcamış olabilir. Maddiyatla ilgili olma olasılığı yüksek buradaki bu çabaların. Çünkü şey e, ya da iş konusunda da olabilir. Yani tırmanır, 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 zirveye gelir ama bir anda bakmış ki ellerinden kaymış gitmiş. Ya da e, belli bir birikimi, kazancı olabilir. Bunu birilerine kaptırabilir ya da yanlış noktalarda kullanabilir birikimini, işte maddiyatını, parasını. Yani böyle bir durumdan söz bahsediyor burası. Yani şey, e, bu kıskançlık enerjisinde geçmişte size böyle bir olumsuz davranışta bulunan bir kişinin belki de ilahi adalet sürecine girmiş olduğunu söylüyor ve sistem arka planda genel olarak şundan bahsediyor. Şöyle bir özetlersek. Sen eril ve dişil dengeni sağlamaya bak. Yani biz buna çalışıyoruz diyor sistem. Ve e, biraz burada da şeyden bahsediyor olabilir. Yani bu kıskançlık enerjisi de hmm, belki de sizin içinizde barındırdığınız olumsuz duygular, düşünceler olabilir. Yani size karşı haksızlık yapmış, sizi üzmüş, kırmış, insanlara karşı e, nefret dolu ya da öfke dolu bir durumunuz varsa aslında bunu da bırakmanız gerektiğini söylüyor burası. Çünkü diyor ki senin bu enerjide olmana gerek yok. Senin zaten şu anda farklı sınavların var, farklı konuların, farklı olayların var. Sen burayı bize bırak. Biz e, ilahi sistem olarak bunun adaletini biz zaten arka planda sağlıyoruz. Sen bunu düşünme. Ya da sen e, bu kişiye, olaya ya da duruma karşı o nefreti, öfkeyi, o siniri beslemene gerek yok. Bu sana zarar veriyor. Bu, bu hallediliyor. Senin bunu bilmen gerekiyor diyor burası. Ve dediğim gibi biraz daha e, hayatımızdaki o belki de biraz şey e, depresif bir durumdan çıkıyor ya da çıkmış olabiliriz yakın zamanda bazılarımız. O yüzden burası diyor ki biraz daha etrafına odaklan. Yani madde dünyasına odaklanabilirsin şu anda. Bazen şey çıkıyor sistemde mesajlar, hani işte daha çok duygu dünyasına, işte ruhuna e, özen göster vesaire ama burada hayır. Sen maddi dünyaya özen göster, biz manevi tarafını şu anda biz hallediyoruz diyen bir durumu var sistemin. İyi, güzel. Tamam, biraz daha kolaylaşıyor olaylar. Yani sen günlük hayatına bak, işine gücüne bak, işte okulun varsa okuluna bak. E, sen hayatına yönlen, kendine yönlen. Yani aslında merkeze biraz kendini al diyor galiba. Şimdi ne diyelim?
Sistemin bu süreçte bize getirecekleri, getirileri ne olabilir? Aynen. Hiç de şey yapmadım. Yani sorular falan da hazırlamamıştım gerçekten. Biraz şey oldu. Tamam, sistemin bizi hazırladığı süreçte işte e, ne bekliyor bizi? Aa, geldi. Kutlamalar ya, ay çok güzel ya gerçekten. Artık mutlu, daha sevinçli, işte daha pozitif, daha güzel olayların yaşandığı bir sürece doğru gideceksin diyor sistem. Çok güzel. Alalım birkaç tane daha. Başka neler hazırlanıyor? Kavuşma enerjisi. <laughs> Ama bu kadar olur. İkiz alev ruh eşi bağlantılarında özellikle verdiğini düşünüyorum bunun. Kavuşma enerjisine giriyorsunuz. Vay be. Yani gerçekten e, nasıl söyleyebilirim bunu? Bu komple arka plan şu anda gerçekten. Şu andaki durumda hiçbir şey, hiçbir gelişme yok ya da bazılarınızda da olumsuz gelişmeler olma olasılığı çok yüksek ikiz alev ruh eşi bağlantılarında. Ama sistem diyor ki kavuşmak var size. Merak var. Bir tane daha alalım buraya. Evet. Peki. Şimdi burada sistem bize bir şeyler <laughs> söyledi. Ya ben <laughs> böyle olduğunu düşünüyorum. Şimdi merak ve haç kartı birlikte geldi. Aslında diyor ki burası, yani sen kesinlikle merakına yenilme bu süreçte. Neden? Çünkü diyor ki burası senin için zaten güzel bir dönemin başlangıcı olacak. Sen bunu bir al cepte yani burası. Ve diyor ki işte kavuşma var, yeniden birleşme var, işte eski birini bekliyorsan onunla ya da yeni bir güzel bir ilişki istiyorsan onunla. E, güzel bir şey zaten seni bekliyor. Yani bekleyecek, gelecek sana sistem tarafından. Ama sen e, sürekli merak içinde kalırsan, sürekli kafanda bir şeyleri kurcalarsan ya da hayatında ya da karşındaki kişinin hayatında sürekli bir şeyleri kurcalarsan e, daha negatif, olumsuz durumlara düşersin diyor. Yani haç kartıyla birlikte merak kartının gelmesi e, fazla meraklanma diyor. Yani bir şeylerin altını fazla deşme, karıştırma, o, yani uğraşma diyor. Aa, gerçekten tam benlik mesaj oldu bu şu an gerçekten yani. Tam. <laughs> Aa, yani başka ne bilmemiz gerekiyor? Peki yani merak etme çok fazla diyor. Çok uğraşma diyor. Üzülürsün yoksa. Yani kendi kendine sıkıntı yaratırsın. Sen şu anda merak etme diyor. Peki tamam. Ne yapmamız gerekiyor o zaman? Alyans. Aa, bunu buraya alalım çünkü e, soruyu sormadan gelmişti. E, sen merak etme diyor. İstiyorsan evlilik, istiyorsan ciddi ilişki, istiyorsan işte ne istiyorsan o ilişki konusunda özellikle ya da e, bir evliliğin varsa belki de onun da düzelmesiyle ilgili bir durumda söz konusu olabilir burada. Ama diyor ki sen karıştırma. Sen oraları bir karıştırma, kurcalama diyor. Sen sal diyor. Tutku.
Mahkeme, güneş. Aa, bu güneş güzel. Güneş ve araba. Yani arada uzaklıklar, mesafeler varsa bunları da kafana takma diyor. Aradaki çekim, tutku. Ya bu buna hep cinselliğe yoruluyor bu ama biraz daha şey hissettiriyor bu bana. O, o yoğun çekim ya farklı, hani o ruhsal bir çekim olarak düşünüyorum ve <laughs> hissediyorum ya da öyle olmasını umuyorum ben burada. O yüzden e, o aradaki çekimin işte yani hiç önemli değil. İkiz alev olur, ruh eşi olur, arada ruhsal bağlantı olur olmaz hiç fark etmez ama diyor ki sen bir ilişki ya da bir kişiyi kafana takıyorsan eğer onunla ilgili hala aradaki çekimin e, kuvvetli olduğunu ve onun kop yani çok böyle kolay kolay kopabilecek bir şey olmadığını bilmen gerekiyor. Senin hayatında yüzleşmen gereken bazı durumlar, olaylar, kişiler var ve e, bunları biz tek tek sistem olarak güneş kartı ile birlikte önüne sereceğiz. Yani bir şeylerin açığa çıkmasıyla ilgilidir aslında. Ve e, bu, bu biraz şey, mahkeme ile güneş kartı biraz şey hissettirdi bana. Yani hmm, aslında bu yüzleşmelerle işte ya da e, kendine de olabilir, başka bir insanla, birileriyle de olabilir, bazı durumlarla yüzleşmekle ilgili de olabilir. Yani bu her türlü yüzleşmeyi içerebilir burada. Ve e, seni rahatlatacak bu yüzleşmeyi yapmak. Yani sana iyi gelecek, seni e, bilmiyorum ruhunu ruhunu rahatlatacak bir gelişme olarak görünüyor burası. İyi, güzel. Ve uzaklıklar, mesafeler mevcut olabilir diyor. Bunları da çok fazla kafana takma. Çünkü bu seni yorar, üzer veya e, bir seyahate çıkabilirsin. Varsa işte bir e, planın, geçmişte yaptığın işte bir yere gitmek, günübirlik bile olabilir. Birkaç saatlik şöyle bir nefes almak olabilir. Yani kendine bir tık tatil vermekle ilgili de olabilir. Yani uzun zamandır gitmek istediğin bir yer varsa gidebilirsin. Biraz böyle aslında sistem şey diyor, biraz kendini rahatlat. Çünkü bu süreç biraz senin için e, ağır geçebilir ya da ağır gelebilir sana bu süreç. O yüzden e, biraz şey yapman gerekiyor diyor. Kendini ferahlatmak için biraz kendine izin vermek. Yani kısa bile olsa bir tatil. Ya bu bir saat de olur, iki saat de olur, bir gün de olur, on gün de olur. Mevcut koşullarınıza, şartlarınıza göre değişir diyor burası. Tamam, güzel. Yani şuradaki ilk iki kart gerçekten beni bayılttı. <laughs> O zaman şey, hangisi olsun? Tepede kavuşma kartı olsun. Tamam. Ya çok güzel mesajlar aslında. Yani beklediğiniz bir ilahi adalet süreci varsa onun gerçekleşmesiyle ilgili, beklediğiniz bir kavuşma süreci varsa onun gerçekleşmesiyle ilgili. Ya çok hoşuma gitti benim. Yani bu bir süreçtir ama bu süreç ne kadar sürecek, ne olacak bunu bilemem ama durgun olduğunu düşündüğünüz dönemin aslında arkasında neler var görüyor musunuz? Yani sistem çalışıyor.
Kesinlikle her zaman olduğu gibi. Kaderimizde varsa bir şey zaten ondan kaçış yolu yok. Gerçekten yok. Yani zamanla farklı tercihler yapsak da, farklı bir yöne yola gitsek de biriyle, bir şeyle, bir olayla karşılaşmamız gerekiyorsa ve bizim onu yaşamamız gerekiyorsa beş yıl sonra da gerçekleşir, on yıl sonra da gerçekleşir. Şimdi buradan da Rumi'den birkaç mesaj almak istiyorum bizim için. Rumi bize ne söylemek ister? Yani ruhumuzun bilmesi gereken mesaj nedir ya da mesajlar? Aa, çok güzel. Baki mutluluğun için sevin. Ya <laughs> sistem diyor ki sen e, kafayı çok yoruyorsun diyor ya burada aslında. Yani e, zaten mutluluk senin içinde diyen bir durumu var bu mesajın bence. Yani e, sen o mutluluğu kendi kendine bastırıyorsun. Ben oradaki şeye çok takıldım. Merakla haç kartının yan yana gelmesine çok takıldım galiba biraz. E, o yüzden burada da onu söylüyor. Ya sen çok fazla takılıyor olabilirsin bir şeylere diyor. Yani mutluluk kafanı çevirip baktığın her yerde ya da herhangi bir yerde olabilir. Sen bunu sürekli aramakla ya da sürekli ben nasıl mutlu olacağım işte ya da beni ne mutlu edecek ya da şu anda çok mutsuzum ama ne olacak, ne bitecek, yani bunu çok fazla kurcalıyorsun ve düşünüyorsun diyen bir durum olabilir. Toprak güvenine sadıktır. Değneklerin dörtlüsü. Aa, e, ve diyor ki aslında burası E, sen mutluluğu e, başkalarından ya da bir şeylerden alabilirsin ama sen de mutluluğu vermeye açık olmalısın. Yani burada yine geliyoruz, geliyoruz, nereye geliyoruz? E, aynı frekansta, aynı enerjide olmaya geliyoruz. Şimdi e, biz bütün gün mutsuz oturup ağlarsak ki gerçekten benim tam öyle bir günümdü. Ama kalktım dedim ki hayır, böyle bir gün olmasını istemiyorum. Başka insanlara faydalı olmasını istediğim bir şey yapmak istiyorum ve belki de bana da faydası olur dedim ve kalktım, yani yapacak bir şey yok. Ve belki de bunu yapmamız gerekiyor. Yani belki biz de birilerine verirsek işte o mutluluk olabilir, işte destek olabilir, bir yardım olabilir. Ee, yani ufak tefek bir şeyler olabilir ama biz onun karşılığını alırız diyor burası. Yani e, değneklerin dörtlüsünü hatırlarsınız. Cimri kartı, yani tutuyor e, paraları ve kimseye vermiyor. Olmaz öyle. Yani biraz hem almaya hem de vermeye açık olmanız gereken bir zamandasınız. Kendinizi kapatmayın diyor. Yeni insanlar, kişiler ya da enerjilerle alakalı. Değneklerin altılısı zafer. Ay ve güneş gibi uçarım. Gökyüzünün perdelerini açarım. Aa, çok güzelmiş. Değnek altılısı geldi. Ya bu zafer canlarım. Yani sen bunu e, başarırsan belki de bu mutluluk gelecek diyor. Güzel. Değnek değnek de güzel yani. Bir tane daha alalım. Aa, değneklerin dörtlüsü. Aa, pardon, para dörtlüsü şimdi geldi. Pardon. O değneklerin dörtlüsüymüş. E, o zaman şimdi değişir.
Aa, niye ben böyle karıştırdım? Hep de dört dört geldi. Demek ki yani bu ayla ilgili bir şey mi bu? Pardon, değneklerin dörtlüsüyle ilgili aslında bu şey, bu buluşma, görüşme, nişanlanma kartı ya. Evet, yine aslında aynı şeye geliyor ya. Yine de orada iki iki ayrı değnekler vardı ya, böyle on bir on bir gibi. O karttan bahsediyor burası. Ve şey, ne söyleyebilirim? Ya aslında bir buluşma ya da bir görüşme istiyorsan, bakın kavuşmayla birlikte geldi ya. Yani o mutluluğu paylaşmakla da ilgilidir o kart biraz. O yüzden yani yine de kendini kapatma diyor. Yine aynı kart geldi. Yani ben bunu para dörtlüsü olarak yorumladım ve şimdi de tekrar para dörtlüsü geldi. Yani demek ki kendimizi kapatmakla ilgili bir durum var ya. Biz kendimizi çok kapatmış olabilir miyiz? Yeni insanlara, kişilere, olaylara ya da ilişkilere ya da e, geçmişte yaşadığımız o sıkıntılardan dolayı sevgiye, sevmeye, işte o sevgiyi, belki de o sevgiye, bize verilen sevgiye güvenmeyi falan mı unuttuk biz? Yani ne oldu bize anlamadım. Burada diyor ki korkuyorsun yani. Biz hep böyle karşı tarafa, işte eril enerjilere ya da e, aklımızdaki kişilere diyoruz ya hani korkuyorsun, kaçıyorsun. Ay çok güzel, kadehlerin dokuzlusu, Allah kalbinizde istediğiniz dileğinizi size verecektir. Ay çok güzel, şükürler olsun. Yani diyor ki ne diliyorsan, ne istiyorsan ya da neyin duasını ediyorsan, kalbinden neyi geçiriyorsan aslında o sana verilecek diyor. Ay çok güzel, sistem mesajları çok güzel bugün ya. Verilecek ama kendini kapatıyorsun çok diyor. Son olarak da kılıçların beşlisi. Ey fedakar olanı bıçaklayan, sen kendini bıçaklıyorsun. Ne yapıyorsan kendine yapıyorsun diyor aslında yani. <laughs> Bir de şey, yine bu fedakarlıktan bahsetmişken belki de geçmişte çok yaptık biz bunu. Artık böyle biraz kendimizi geriye çeken bir durumda mıyız acaba? Yani bana öyle de hissettirdi nedense. Bu desteden de yine son birkaç kart daha alacağım bize ama buraya genel bir bakarsak, yani aslında senin için mutluluk var, gelecekte de var, şu anda da var aslında. Bunları görmek gerekiyor ya da bunlara açık olmak gerekiyor diyor sistem şu anda. Ve en sevdiğim de şu oldu yani, ay çok güzel, çok da güzel yapmışlar. Aa, kalp var burada ortada. Kalbin ortasında bir göz var ve kanatları var. Aa, karta bak. Çok güzel ya. Kupa dokuzlusunu o kadar güzel yapmışlar ki Rumi'ye bayılıyorum. Gerçekten. Ve e, aslında sistem arka planda diyor ki senin kalbinden geçen o neyse, istediğin, dilediğin neyse onu sana vermek için bir hazırlık içindeyiz. Sen de bunu almak için bir e, hazırlık yapmalısın. Ya da e, bu süreç, bu sessiz sakin süreç belki de senin e, o mutluluğu ya da o e, dileğini alma, kabul etme noktasına götürecek süreçtesin sen diyor. Çok güzel mesajlardı gerçekten. Hadi bakalım. Son olarak bilmemiz gerekenler nedir?
Bu, bu süreçle, bu durgun süreçle ilgili bizim dünya boyutunda bilmemiz gereken nedir? Aynen, dünya boyutunda ne bilmeliyiz? Hadi bakalım. Güneş senin için her şeyin hayırlısı geliyor diyor. Ay Allah'ım o kadar güzel ki maşallah ya. Yine kupa dokuzlusu geldi. Dileğin gerçekleşiyor. İki kere geldi. Ay çok güzel ya. Süper. Ve ermiş kartı. Yani doğru bilgiyi bulmak. Biraz e, dünya <laughs> dünya durumunda, dünya planında diyelim daha doğrusu. Sen bir arayış içindesin. Yani sen bu yolculuğun içindesin. Hala e, çok fazla bir şeylerin üstüne düşüyorsun, düşünüyorsun, öğrenme sürecindesin. Yani ermişin e, süreci hiç bitmez. Yani ermiş sürekli aramaya, araştırmaya, öğrenmeye meyillidir ve böyle devam eder. Ve şimdi burada da bize bu üç kartla söylediği şey şu. İkisi de dokuzlu gelmiş bu arada. Artık bir sürecin de belki de e, sonuna geldiğimizi söylüyor dokuzlu kart. Yani sonuna doğru geliyoruz. Belki son acıları çekiyoruz. Belki son bekleyişler, belki de e, son böyle sessiz durgun zamanları yaşıyoruz. Yani bir şeyler her an ortaya çıkabilir, her an açığa çıkabilir ya. Senin için en hayırlısı geliyor. Aşktır, paradır, eğitimdir, kariyerdir, evliliktir, çocuktur, neyse artık bu yani. Sen neyi istiyorsan, kalbinden geçen dileğin neyse. O kadar güzel, o kadar tatlı çıktı ki inanamıyorum ya. Ben buraya başka bir şey almak istemiyorum. Mesaj şey, e, melek mesajı alacaktım ama yok. Kesinlikle yok. Burada iki kere verdi e, kupa dokuzlusunu. Gerçekleşiyor diyor. Sen ne istiyorsan kalpten, yürekten neyin duasını ettiysen o gerçekleşiyor ve en hayırlısı olacak şekilde. Ay aldık, kabul ettik. Çok şükür, çok şükür, şükür de etmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.